BeyazSaray. Dışını herkes bilir. Ama ya içi? Hadi sana kat kat gösterelim. Gizli geçitler, tarihi odalar, şaşırtıcı detaylarla dolu bir yer. Burası Kuzey Portiko ve işte Güney Portiko. Bu görkemli yapı aslında dört katlı. Üstelik bir de gizli bir bodrum altı var. Zemin katla başlayalım. Doğu ve batı kanatlara buradan geçiliyor. İlk durak, tuvaletler. İnan ya da inanma, en çok sorulan şey bu. Ortadaki büyük salon tüm odaları birbirine bağlıyor. Kırmızı Oda, Çin Odası. Tarihi ve değerli eşyalarla dolu. Diplomatik kabul odasına bakalım. Yabancı büyükelçiler Beyaz Saray'a buradan giriyor. Harita odası, bazen burada televizyon röportajları yapılıyor. Başkanın sağlığı için doktor ofisleri bile var. Temizlik görevlileri, kütüphane, küratör ofisi. Hepsi burada. Mutfak, gizli servis odası ve çiçek atölyesi. Ama dur, daha bitmedi. Beyaz Saray'ın altında ne mi var? Bir bowling salonu. Evet, yanlış duymadın. Bowling salonu, Kuzey Portiko'nun tam altındaki merdivenlerin altında gizli. Bu merdivenler seni doğrudan Beyaz Saray'ın ilk katına çıkarıyor.